Efendim kültürel değerleri turizmiyle artık yeşil ışık yanan çok özel bir ilçe Karacasu'ya gidiyoruz. Bakalım yerel kalkınmada da neler varmış bu ilçede, hep beraber görelim.
Şimdi de kültür ve turizmin bütünleştiği, pidesiyle ünlü, el sanatlarıyla göz kamaştıran ilçe Karacasu'dayız. İlçeyi yakından tanıyalım, ne dersiniz? Sözü hemen Meltem Dikici'ye bırakalım.
Öncelikle Karacasu'yu bir tanıyalım. Ee, Karacasu ilçesinin genel e, özellikleri nelerdir?
Karacasu benim kendi deyimimi, deyimimle tanıtmak istiyorum. Eli, dili, yeri, güzel insanların yaşadığı şehir diyorum ben. Karacasu'yu muhakkak görülmesi, gezilmesi gereken bir ilçe olarak ben tanımlıyorum. Niye? Karacasu'da bizim yaylalarımız muntazam, muhteşemdir. Bunun yanında iki buçuk kilometre yanımızda e, Afrodisas diye bir antik kentimiz var bizim. Afrodisas dünya mirasına girmiş e, bir antik kent. Afrodisas görülmesi gereken bir yer. Bunun yanında Görle kanyonlarımız var. Arapapıştı kanyonlarımız var. Karacasu'yu bir Ege'nin Safranbolu'su yapma yönünde projemiz var idi. Bunu uygulamaya geçirdik. Şu an Küçükarık Sokak diye bir sokağımız var. Bu sokak ile bu sokak için e, Kültür Bakanlığımızda yaptığımız anlaşmaydı, anlaşmayla, sözleşmeyle bu sokağımızı sokak iyileştirmesi projesi adı altında buradaki on beş tane evimizi restorasyon yaptırıyoruz. Şu an plan, proje röleveleri bitti. Restorasyon yaptırıyoruz. iki bin yirmi birde uygulamalara başlanacak. Aynı zamanda merkez içerisinde e, belediye olarak valiliğin yardımıyla e, kamulaştırdığımız altı tane binamız var. Bu altı binamızı da pansiyon otelcilik olarak yine restorasyon yapıp eski Osmanlı Selçuklu mimarı bu evlerimiz. E, duvarda da görüyorsunuz bazı evlerimizin durumunu. Bunun bir tanesinin projesi, e, ihalesi bitti. Önümüzdeki hafta e, uygulamaya geçilecek. Yani e, zamanla Karacasu inanın Aydın'ın incisi, turizmin merkezi olacak diyorum.
Bütün tarım ürünleri yetişiyor. İncirimiz var, zeytinimiz var, narımız var, e, çileğimiz var, ne bileyim elmamız var, üzümümüz var, her şeyimiz var. Ve bunun yanında sanat, el sanatlarımız var. Destilerimiz var, bardaklarımız var. Ne bileyim bakın dericilik, dericilik, özellikle el, el sanatı, tamamen el yapımı derilerimiz.
Dericilik özellikle değil mi? Çok önemli. Ona bakabilir miyim? Evet. Çok güzel gerçekten sevgili seyirciler. Ee, bu şöyle güzel bir cüzdan, deri. Ee, bunlar burada üretiliyor.
Evet,
Satışı da yapılıyor. Son olarak e, yurt dışındaki vatandaşlarımıza, yurt içindeki vatandaşlarımıza bir mesaj verelim. Ne diyelim?
Bütün herkesi geleceğin modern, geleceğin tarihi, tarihi Türk, Selçuklu ve Roma tarihi kokan Karacasu'ya bekliyorum. Herkesin gelip görüp gezmesini istediğim Karacasu'da bir gün misafirim olun. Herkesi Karacasu'ya bekliyorum.